Merhabalar, bu videoda sizlere pratik bir bilgiden daha bahsetmek istiyorum. Örneğin şurada gördüğünüz gibi bir çanağımız mevcut. Bu çanağı düz bir saca monte etmek imkansız neredeyse. Ki zaten biz bunun normalde denemesini de gerçekleştirdik. Bakın örneğin şurada delme yoluyla takmaya çalıştık. Tabii ki ince bir sac olduğu için vidalar bunu tutmuyor. Tutmadığı için daha sonra ne yaptık? Şöyle kütlesi biraz daha büyük bir kaldırım taşını yukarıya çıkardım ve bu şekilde bir delme işlemi gerçekleştirdikten sonra çanağımızı bağladık. Şu an gayet güzel bir şekilde çekimimizi gerçekleştiriyor. Yani sizin de eğer bu tip bir çatınız varsa ve çanak ya da benzeri bir şey takmak istiyorsanız şöyle şu kütleye benzer bir kütle kullanarak bir betonarme yapı olur, bu ağır bir taş olur. Bunu buraya çıkararak ne yapabilirsiniz? Bu şekilde çanağınızın montajını gerçekleştirebilirsiniz. Eğer ki ben bu yöntemi bulup da bu işlemi gerçekleştirmeseydim mecburen bir demir profil kullanacaktım. Ya bu demir profiller buradan aşağıya uzanacaktı bir şekilde iki taraftan ya da bu şekilde bir yöntem bulacaktım. Biz de ne yaptık? Böyle pratik bir yöntem bulduk. Bir taşımızı böyle kütlesi ağır olacak, rüzgar bunu kaldırıp atamayacak şekilde taşımızı yerleştirdikten sonra gördüğünüz gibi dübelle yerini açtık. Açtıktan sonra çanağımızı bağladık. Şu anda sistemimizi problemsiz bir şekilde kullanıyoruz. Artık rüzgar da gelse kesinlikle ne yapamıyor? Bu çanağın sinyalini bozamıyor. Evet arkadaşlar, bugün de şöyle gördüğünüz gibi ince çatılara çanağın nasıl montaj edebileceğinizi göstermeye çalıştım. Başka ders ve videolarda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.